Görsel sanat dallarından önemlilerinden biri olan fotoğrafçılık sanatının dünyaca kutlanan 19 Ağustos Fotoğrafçılık Günü'nü böyle güzel bir sergiyle anmak için, kutlamak için buradayız. Fotoğrafçılar bazen tarihi olayları, toplumsal olayları not ederler tarihe, bazen güzel bir anıyı ölümsüzleştirirler. Umuyorum ki Osmangazi'de de daha birçok kültürel ve sanat etkinliğine hep beraber birlikte imza atarız. Osmangazi Kent Konseyi Fotoğrafçılık Çalışma Grubu olarak ilk sergimizi Osmangazi Belediye'mizde açmış bulunuyoruz. Hepinize teşekkür ederiz.
Almak lazım da yerini bulmak lazım. Yarı fiyatı.
Biz de Kent Konseyimize, Fotoğraf Sanatçıları Derneği üyeleri, değerli fotoğrafçılara teşekkür ediyoruz. Güzel fotoğraflar vardır. Çünkü bu da bir sanat. Bir göz gerekiyor, açı gerekiyor, anı yakalamak gerekiyor. Onu yakaladığınız zaman da ölümsüzleşiyor. O yüzden sizlere bu Dünya Fotoğrafçılık Günü'nde yaptığınız çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz. İnşallah daha güzel etkinliklerde hep birlikte güzel işlere imza atarız. Belki bu fotoğraflardan böyle hepsi güzeldir de değerli olanları da bazı yerlerde de kullanırız. Birlikte kalıcı eserler de oluşturmuş oluruz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet, yeni çektiğim bir fotoğraf başkanım.
Ha, orada da vardı değil mi? Evet.
Evet. Hatırladınız mı?
Evet, süper.
Balık gözü.
Benim fotoğrafım.